Talat Bey, ne düşünüyorsunuz böyle hüzünde? Biraz dalgın, başınızı hafifçe geriye atmış. Üç yüz yıl kan kaybeden bedenden doğduk biz. Ağır rahmin cansız ceninler sunduğu zamanda. Koyu bir kanda yattık meydanda, sokakta. Üniforma yok. Yüzümüz ak, ruhumuz gergin ve kalbimiz yüklü. Kalbimiz nar şurubuydu manastırda ve bütün Van'da. Talat Bey, elleriniz kavuşmuş arkanızda, göğsünüz önde. Kar yağıyor Berlin'e sinesine. Kar yağıyor üstüne devrimin.